31 Mayıs 2006'da The Pirate Bay'in merkezinin basılmasından hemen sonra İsveçli gençler Stockholm'un merkezinde bir protesto gösterisi yapmak istediler. Bu protesto gösterisi internetten yayılan haber üzerine binlerce kişinin katıldığı büyük bir mitinge dönüştü. O gün orada yeni bir siyasi bilinç doğuyordu. O günden sonra Pirate Bay'e destek veren ve internetteki kısıtlamalara karşı tavır koyan gençlerin sayısı giderek arttı. Sonunda internet üzerinden organize olan bu gençler Piratpartiet'i yani Korsan Partisi'ni kurdular. Partinin lideri de bu hareketi başlatan Rickard Falkvinge'ydi.
Och jag är pirat!
Ülke çapında neredeyse 30 yaşın altındaki bütün gençlerin desteğini alan Korsan Partisi kısa sürede güçlendi. 7 Haziran'da yapılan Avrupa Parlamentosu seçimlerinde İsveçli seçmenlerin %7'sinin oyunu alarak ülkenin 3. büyük partisi oldu ve Avrupa Parlamentosu'na bir milletvekili sokmayı başardı. Kimseler korsanların siyasette bu kadar hızlı büyüyeceğini düşünmemişti. Avrupa ve dünyanın 24 ülkesinde Korsan Partisi örgütleri kuruldu. Biz de Korsan Partisi'nin lideri Rick Falkvinge ile görüşmek istedik. Ancak bazı toplantılara katılmak üzere İsveç'in Gotland adasına gittiğini öğrendik. Biz de Baltık Denizi'ndeki Gotland'a doğru yola çıktık. Bunun için önce başkent Stockholm'den trenle Nynäshamn'a gitmemiz gerekti. Oradan da Gotland adasının başkenti Visby'ye ulaşmak için İsveçlilerin sıkça kullandığı dev feribotlara bindik. İçinde 700 yolcunun yanı sıra arabalar ve hatta tır kamyonları da taşıyabilen 9 katlı bu dev feribotla 3 saatlik bir yolculuktan sonra İsveç'in sayfiye yeri olarak tanınan Gotland adasının Visby kentine vardık. İsveç'in Korsan Partisi Piratpartiet'in lideri Rick Falkvinge bu kadar yol gelip kendisiyle görüşmek istediğimi söyleyince hemen bizi kabul etti ve biz de burada kendisiyle bir restoranda konuşacağız ve herkesin kafasındaki soruları soracağız. Tabii her şeyden önce neden Korsan Partisi diye sorarak başlayacağız. Well, thank you very much for being with us.
Well, thank you for coming here. Welcome to Sweden.
Yeah, thank you.
Welcome to lovely Visby.
Thank you. Thank you very much for being with us.
Programımıza katıldığınız için teşekkürler.
Let's start with the name of the party first of all.
Önce bu korsan ismiyle başlamak istiyorum.
Why do you call yourself the party as the Pirate Party?
Partinizin adını neden Korsan Partisi koydunuz?
I mean, what are you pirating about? I mean, are you pirates about certain things?
Gerçekten korsan mısınız? Nasıl bir korsanlık yapıyorsunuz?
Why do you call yourself Pirate Party?
We didn't choose the name Pirates, it was chosen for us.
Korsan ismini biz seçmedik. Bize zaten bu ismi takmışlardı.
So we had the choice of either calling ourselves pirates and declaring that we are the next generation civil liberties movement, or be called pirates anyway, and without control of what it stands for.
Ya biz korsan ismini benimseyip gelecek nesillerin özgürlük hareketi olduğumuzu ilan edecektik ya da korsan onların taktığı bir isim olarak kalacaktı. Zaten bize ne anlama geldiğini bile bilmeden korsan diyorlardı.
So politicians didn't listen to us. The only recourse left was to bypass the politicians, go straight to the citizens and ask for their trust on election day at the polls.
Politikacılar bizi dinlemedi. Biz de politikacıları bypass edip doğrudan vatandaşlara seslenmeye, seçimlerde onlardan destek istemeye karar verdik.
Siz ısrarla telif hakkına karşı çıkıyorsunuz.
So why are you against the copyright and why do you oppose that?
Neden karşı çıkıyorsunuz?
There's basically three kinds of copyright.
Temelde üç tür telif hakkı var.
The
İlki manevi bir hak.
idealistic right, the right to be associated with your work.
Eser sahibinin eserle birlikte anılma hakkı.
If you create something, the right to have your name attached to it. That's the what we call the idealistic right.
Sonra ticari haklar var. Bir eseri meydana getiren kişi o eseri satmak konusunda tekeldir.
There's the commercial right, as if you sell something, you create something and want to sell it, you have a monopoly on selling it.
Bir de üçüncü bir hak daha var. Nereden geldiği belli değil. Bu hak kişinin kendine özel bir kopya çıkarmasını yasaklıyor.
And there's a third kind that's crept in under the radar. That is a ban on private copying.
İnternet üzerinden bir şey kopyalayamazsınız. Üstelik bunu kendi evinizde ve sadece kendiniz için yapsanız bile.
As in, you can't copy something over the internet, even if it's done privately. And that has come completely under the radar, and we have no idea where it came from, basically.
Bu son hak birdenbire ortaya çıktı ve nereden çıktığını bile bilmiyoruz. İşte asıl sorun da bu.
So that's the main challenge.
İnternette dosya paylaşımını tamamen yasal hale getirmemiz gerek.
We need to legalize file sharing entirely, and for good reasons.
Diyelim ben size e-postayla bir müzik parçası gönderdim.
If I send a piece of music in email to you, that's private copy.
Bu ikimizin arasındaki özel iletişimin bir parçası.
Today's absurd copyright.
Eğer bu e-posta yakalanırsa şu andaki telif hakları yasasını uygulamak zorundalar, o tuhaf yasayı.
You need to actually listen to all the emails I send to my computer. From my computer, that means letters to you, a reporter, to my doctor, to my lawyer, and so on.
Bunu yakalamak için de bilgisayarımdan gönderdiğim tüm e-postaları izlemek zorundalar.
Your right to protect your sources would essentially be gone.
Yani haberleşme özgürlüğü kalmayacak.
And this is exactly where what the copyright lobby is heading for.
İşte telif hakları kanunu şu anda buraya doğru gidiyor.
It's the politicians that need to understand that the right to private communication cannot coexist with a copyright that creeps into private communications.
Siyasetçiler şunu iyi anlamalılar. Özel iletişim hakkı, özel hayata sızan telif haklarıyla aynı anda var olamaz. Dolayısıyla yeniden düzenlenmesi gerekir.
So it needs to be scaled back.
They, in a way, created a website by coordinating this so-called piracy, file sharing, putting people illegally sharing files together, coordinating this, they, in a way, commit a crime.
Ama örneğin The Pirate Bay'in bilerek ve isteyerek bu korsanlık faaliyetini yaptığını, yani yasa dışı dosya paylaşımı yapanları bir araya getirdiğini ve bu şekilde para kazanıp suç işlediğini düşünenler var.
It's actually a good question. The thing is, you can't stop file sharing.
Gerçekten çok güzel bir soru.
Even if you tried, you can't.
Mesele şurada. Dosya paylaşımını durduramazsınız.
If you look at my mobile phone, it has 8 gigabytes of memory.
Uğraşsanız da başaramazsınız. Cep telefonuma bakarsanız 8 GB hafızası var.
That is the average size of a hard drive when Napster came in 1999 and file sharing started.
1999'da Napster kurulup dosya paylaşımı başladığında bir sabit diskin kapasitesi de aşağı yukarı bu kadardı.
Open platform mobile phones are arriving, and one of the first things that will be developed for open platforms will be file sharing.
Şimdi 3G denilen yeni jenerasyon cep telefonları geliyor ve bunlar için geliştirilen ilk yazılımlardan biri dosya paylaşımına hizmet edecek.
I can hold as much as when Napster things that will be developed for open platforms will be file sharing. I can hold as much as when Napster came on this phone, push a button and send it to this entire cafe, and nobody will know where it came from.
Bilgisayarımda sakladığım kadar dosyayı tek bir düğmeye basarak bu kafedeki herkese gönderirim ve kimse nereden geldiğini bile anlamaz. Son 10-15 yıl içinde albümlerde yer almış şarkıların hepsi cep telefonuna sığabilir ve bunları takip edilmeden istediğiniz yere gönderebilirsiniz.
In just 10 or 15 years, all the recorded music in history will fit on a mobile phone, and you can send it anywhere you like without being traced.
Yani dosya paylaşımını durduramazsınız.
You can't stop file sharing.
Öte yandan bunu durdurmaya çalışarak açık topluma büyük zararlar verebilirsiniz.
On the other hand, you can make tons of damage to the open society by trying.
So what do you think the musicians or the film producers should do?
Peki sizce her şey internet üzerinden ücretsiz paylaşılacaksa, telif hakkı olmayacaksa sanatçılar ya da müzisyenler ne yapacaklar?
I mean, if you think that the copyright will not be there, will get free, so what would happen to those industries or the musicians themselves?
Yani emeklerinin karşılığını nasıl alacaklar?
Artists, singers, I mean, as you can always find individual winners and individual losers, but as a collective, they are much, much better off without the record industry.
Sanatçılar ve şarkıcılar plak şirketleri olmadan çok daha iyi durumda olacaklar. Çünkü bu şirketler paranın %95'ini alan aracılar.
This is a parasitic middleman who have taken 95% of the money.
Ve artık onlara ihtiyaç yok. Sanatçılar internette hayranlarıyla doğrudan buluşabiliyor.
And all of a sudden, they are not needed anymore.
Paranın dağılımı açısından albümlerle konserleri kıyaslarsak, konserlerde sanatçılar %50 alıyor.
Artists can find their fans directly. And what we see, how the money is moving from people who want to live off their hobby.
İnternetteki dosya paylaşımı servetin plak şirketlerinden sanatçılara aktarılmasını sağladı.
The instant you go from playing a guitar in your bedroom to wanting to get paid for it, you're no longer a hobbyist, but a small business owner.
Bu müzik kayıtları tarihindeki en büyük servet aktarımı. Plak şirketi yöneticilerinin yapması gereken albüm yapmak yerine gidip kendilerine doğru dürüst bir iş bulmak. Çünkü artık kimse o saçma sapan plastik parçalarını almıyor.
And the same rule applies to you as any other business owner on the planet.
Sanatçıların da albüm şirketlerine ihtiyaçları kalmadığı için sevinmeleri gerek.
You need to provide something which somebody else is prepared to pay for.
Sanatçılar her zamankinden daha çok para kazanıyor.
And fortunately, we see that that is possible.
Albüm şirketleri ise kaybediyor, ortadan kalkıyorlar.
Artists are making more money than ever. Record labels are losing. They're disappearing.
So you're saying that the record companies, the record labels or the record industry has to go away, has to sort of diminish, is that right?
Yani plak şirketlerinin, müzik yapımcılarının yok olmaya mahkum olduğunu söylüyorsunuz, öyle mi?
Yes, absolutely. They will go the way of the monks, the monks that copy books when the printing press arrived.
Evet, aynen öyle. Matbaa makinesi çıktığında elle kitap kopyalayan rahiplerin başına ne geldiyse albüm şirketlerinin başına da o gelecek.
And it was more or less the same chaos then. All of a sudden, there was a huge middle class which could afford to publish their ideas, their books, their novels, their thoughts on paper for the first time in history.
O zaman da bugünküne benzer bir kaos yaşanmıştı. Birdenbire fikirlerini, romanlarını, kitaplarını kağıda bastırabilir hale gelen devasa bir orta sınıf oluşmuştu. Kimse fahiş fiyatlara kitap yazan bir rahibe para ödemek zorunda kalmadı.
No, well, that wasn't really a problem. Or rather, it isn't a problem today, but it was a huge problem back then.
Bugün de benzer bir geçiş dönemindeyiz.
We're in the same type of transitional period where copying can no longer sustain itself as an industry.
Artık albüm kopyalamak, varlığını sürdürebilir bir endüstri olmaktan çıktı. İnternet üzerinden böyle bir siyasi partiyi nasıl yürütüyorsunuz?
How do you manage to sort of keep going only by online? Is it enough?
It is that definitely enough.
İnternet yeterli mi?
We don't have an office.
Tabii ki yeterli.
We don't have one single square meter of office space.
Bizim bir metrekare bile büro alanımız yok.
I have my laptop.
Benim bir dizüstü bilgisayarım var, diğer partililerin de bilgisayarları var.
Other people have theirs, and anywhere I go, I can just flip open the lid and talk to my colleagues.
Nereye gidersem gideyim ekranı kaldırıp iş arkadaşlarımla görüşebiliyorum.
So we're constantly in connection, no matter where we are in Sweden, for that matter, anywhere in the world.
Sürekli bağlantı halindeyiz. Üstelik böylesi çok hem de çok daha ucuz.
Internet is changing everything in the world. I mean, from economic life to social life to politics, to law, legal life, and also the music industry, the film industry.
Görünüşe göre internet ve mobil teknolojiler hayatın her alanında değişim yaratıyor. Ekonomik alanda, sosyal alanda, siyasi alanda, hukuk alanında sizce nereye gidiyoruz?
So internet is changing everything. So where are we heading to? What comes next?
The most interesting part of this is that it's leveling the playing field.
Değişimin en önemli sonucu şu, şartlar eşitleniyor.
We are seeing that just 10 years ago, a small elite could dictate what people were talking about in all of society.
Daha 10 yıl önce ayrıcalıklı küçük bir grup insanların tartışma konularını belirleyebiliyordu. Kültür ve bilgi üzerinde tekelleri vardı.
Essentially, they had a monopoly on culture and knowledge.
Gazeteler neyin gerçek, neyin yalan olduğunu size dayatabiliyorlardı.
You had newspapers could determine what was true and what was not.
İnsanlar kahve molasında televizyonda ne varsa onu konuşuyordu.
Ama bugün herkes yayın yapabilir.
And whatever was on television was what people would discuss over coffee tables at work.
Kimse gerçeğin ne olduğuna dair bir tekel kuramaz. Biri bir skandal haberi alırsa gazetelere gitmesi gerekmez, internetten yayınlayabilir.
Today, however, anybody can publish. Nobody holds a monopoly on what is true anymore.
Bu da çok daha zengin bir tartışma havası yaratır.
If somebody discovers a scandal, they don't need to go to the press, they can publish it themselves.
Çeşitlilik getirir, çok daha fazla fikrin etki yaratabilmesini sağlar.
That means we have a much richer discussion climate.
Demokrasi işte budur.
İsveç Korsan Partisi'nin halihazırda bir genel merkezi yok. Bu partide tıpkı özgür olmasını savunduğu internet gibi sanal dünyada örgütlenmiş. Ancak kritik bir toplantı yapmak gerektiğinde parti üyeleri işte burada, Stockholm'un merkezindeki Grimunken Kafe'de toplanıyorlar. Bu mütevazi kafenin alt katı bunun gibi toplantı günlerinde adeta küçük bir konferans salonu haline dönüşüyor. Bu küçük toplantıya katılanlardan çoğu Korsan Partisi'ne yeni üye olan gençler. Partinin daha eski üyeleri merak edilen soruları sabırla yanıtlıyorlar. Orada büyük bir ciddiyetle önündeki laptopa notlar alan bir çocuk dikkatimizi çekiyor. 13 yaşında olduğunu öğrendiğimiz bu çocuk partinin en aktif, en çalışkan üyelerinden biriymiş.